Pengu ile kuzeni Bölüm bir. Pengu ile kuzeni yazlığına geldi.
Evet arkadaşlar, bugün yazlığıma geldim.
Ben de geldim arkadaşlar. Ben Pengu'nun kuzeni.
Evet, o benim kuzenim arkadaşlar. İsmi, ismi Toprak.
Evet, ismi Toprak. Biraz saçma gelebilir ama neyse, Toprak.
Saçma değil iş ya. Güzel isim. Neyse ya. Şimdi yazlığımı gezdireceğim. Hadi yarış yapayım.
Hayır hayır.
Eve gideceğim ben. İlk eve gideceğim. Ben ya, sen ilk eve vardın ya. Ya ilk sen eve vardın ya.
Ha ha, ben vardım eve, ben vardım.
<laughs> Ya ama ya. Neyse ben de geleceğim şimdi. Öf ya. Of, of. Neyse yarış yapacağım. Yarış yapmıyorum da hayaletle yarış yapıyorum işte, neyse. Oh be, vardım sonunda eve. Çok yağçım. Ay düştüm ya. Ben hep niye düşüp düşüp duruyorum? Evet arkadaşlar, burası benim evimiz, çok büyük. Çok...
Görüyorsunuz bizim kadar ev. Bizim kadar mı ne diyorum abi ben?
Evet.
Bizden büyük ev ya.
Böyle çok güzel.
Bize çok büyük ev ya bu.
Çok kocaman.
Pengu bu evi sen nereden buldun?
Em, e, şeydi. Satın aldım işte ya, babamın aldığı harçlıklarla.
Böyle lüks ev nasıl aldın ya?
İşte aldım ya. Onları karıştırma sen.
Tamam.
Bakın arkadaşlar, burada maşa var. Burada öyle maşa var işte. Yiyoruz biz de bir şeyler burada.
Evet arkadaşlar, bir şey yiyoruz.
Evet, çok güzel.
Biz balık yeriz.
Evet ya, balıklar çok güzel tadı. Ah, canım çekti, canımı çektiydin ya. Neyse. Bir gün denize gidip balık avlarız değil mi?
Evet.
Neyse tamam. Bu da benim arabamız arkadaşlar. Çok hızlı.
Evet arkadaşlar, çok hızlıyız.
Gidiyoruz. Oh, çok güzel. Çok güzel. Oh. Oh be. Evet arkadaşlar, geldiğimiz yere geldik.
Evet arkadaşlar.
Um,
Şimdi bizim çalıştığımız yeri göstereceğiz.
evet dur hemen şuradan. Hoppa! Ay çok kötü yerlere atladım. Hoppa!
Ben de geliyordum hoppa.
Tamamdır.
Gelebildim ya. Şuraya yatayım, güneşleneyim.
Hoppa!
Ah. Ay düştün sen kuzenim. Ayak ayağa. <laughs> Bu yaşı bizim iş yerimiz. Burada böyle ta taşlar buluyoruz.
Evet arkadaşlar.
O kadar işte. Bu kadar. Neyse.
Evet arkadaşlar, arabamıza geri dönelim.
Şimdi
Şimdi evimize gidelim. Hoppa.
hoppa. Hadi gidiyoruz.
Uy.
Evet, gene evimizin girişine vardık. Hemen gidiyorum. Oh, çalılara bak. Her yerde çalı.
Evet ya kuzenim çok güzel. Neyse.
Güzel varmış mı? Bak burası da bahçemiz zaten, bunu biliyorsunuz. Gördüğünüz az önce. Şurada şöyle. Gördünüz bunu zaten, burada başladık biz. Ay devrildim yine. Ben niye hep devriliyorum bu videoda? Öf ya. Neyse. Böyle işte. Şimdi tekrar gideceğim. Şimdi e, vardık evimize, az kaldı. Hah, bayağı kirlendim.
Evet kuzen.
Tepe taklak döndüm her yerde. Ah, çok yoruldum. Bu ev var ya çok uzun. Ah, yattım sonunda. Evet arkadaşlar, şimdi arabamızla gidiyoruz.
Çok titreşimli arkadaşlar. Bu ne? Pengu uçuyorsun.
Ay bir uçacağız abi. Oh ya. Şimdi antik bir yere gideceğiz. Hemen gidiyoruz. Başka ya. Neyse. Videoyu orada başlayız. Yani videoda başlayız. Şaka şaka arkadaşlar. Antik değil. Böyle bir ev tarzı bir şey. Yani.
Evet arkadaşlar. Ee, biraz uçacağız galiba.
Harbiden ya. Ev tarzı bir şey işte. Neyse. Varınca görüşürüz. Arkadaşlar çok uzun bir yolculuk oldu ama geldik. Bakın. Bakın çok güzel. Neyse şimdi arabadan indik. Çok güzel.
Arkadaş,
Arkadaşlar bakın böyle. Çok güzel.
arkadaşlar bu yan havası bir başka bir başka değil mi Pengu?
<laughs> Ne diyorsun ya? Bak burada da minnak bir ev var.
Çok korkuyoruz biz o minnak evden.
Şöyle bir... Harbiden çok korkunç görünüyor. Şu... Bunu ilk defa görüyorum ben. Sen görüyor musun hiç?
Evet, ben de ilk defa görüyorum Pengu. Bu ne abi? Buraya kim getirdi bizi? Biz mi geldik ya?
Neyse ya.
Otomatik arabamız mı var bizim?
Neyse ya. Şimdi eve gidelim. Arkadaşlar çok az kaldı.
Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Çok hızlı gidiyoruz değil mi Pengu?
Evet. Ah be arkadaşlar vardık.
Evet arkadaşlar ya, çok zor bir yolculuk oldu.
Çok güzeldi. Evet ya. Of ya çok yoruldum ya. <laughs>
Evet arkadaşlar ya, bu ne abi?
Bilmiyorum. Neyse ben öyle.
Arkadaşlar bizim kedimiz var biliyor musunuz?
Ya ben onu şimdi gösteremem ama. Uyuyup sonra gösteririm.
İyi geceler Pengu.
İyi geceler mi?
Evet.
Sabah şu an sabah. Bak güneş var.
Ne olacak? Uyuyalım.
Tamam ya. İyi sabahlar. Ne gülüyorsun? Hapşırdın mı?
Evet hapşurdum Pengu.
Öyle hapşırma var. <laughs> Diye hapşırdın. Neyse.
Kediler de öyle hapşuruyor Pengu.
Neyse. Görüşürüz. Anne görüşürüz. Aa, ne diyecektim ben? Unuttum ya. Sende çok oluyor mu bu?
Ne?
Hep diyeceğin şeyi unutuyorsun.
Evet çok oluyor bende.
Neyse ya uyuyalım artık.
Bir saat sonra.
<laughs> Sabah olmuş ya. Ne sabah? Zaten sabah diyor. Gece olmuş. Gece olmamış, sabah da olmamış. Normal.
Pengu bana e, şey yapalım mı?
Ne yapalım?
Biraz e, çorbacıya gidelim.
Ne yapacağız çorbacıya? Balıkçıya gidelim.
Tamam hadi gidelim.
Gidelim. Ah. Ya balıkçıya gitmeyelim ya. Kediyi gösterelim.
Evet ya.
Ah, tamam. Kediyi gösterelim.
Evet ya Pengu. Bu nasıl? Bizde balık yok. Paramız da yok.
Payımız yoksa nasıl aldık böyle?
E, sen aldın ben almadım ki.
Neyse ya. Orayı karıştırmayalım.
Ya öf ya ben hayır ben senin.
Ya neyse ya. Görüş ne görüşürüz? Ha, ben kediyi göstereceğim. Hadi gel kediye gidelim.
Evet Pengu.
Arkadaşlar bakın kedimizi bulduk.
Evet arkadaşlar bulduk kedimizi. Kedimiz güzel mi? Kurdele takıyor.
Ben...
Çokolayı çok sever arkadaşlar.
Miyav miyav. Bakın arkadaşlar miyavlıyor.
Yakında konuşmayı da öğrenir artık değil mi Pengu?
Ne diyorsun ya? Kediler konuşuyor mu da? Neyse. Kediyi de bulduğumuza göre ben artık eve gitmek istiyorum. Uyumak istiyorum.
Ben de ya Pengu.
Ama hadi artık uyuyalım.
Evet ya Pengu.
Arkadaşlar. Neyse gelin orman, ormana gidelim mi?
He?
Ormana gidelim mi?
Gideyim.
Hmm, tamam gidelim. Arkadaşlar bakın. Ormana geldik. Orman. Oh, çok güzel kokuyor ya.
Evet ya çok güzel kokuyor.
Of ya. Açıkta güneş batmaya başlayacak.
Pengu köpek geliyor.
Ne? Hayır, gerçekten köpek geliyor. Köpek.
Gerçekten ne var orada? Hayır. Çok korkuyorum köpekten.
Ben ya. Ben de pengu, evet çok korkuyorum.
Ay. Orman çok güzel ya Pengu, değil mi?
Evet ya.
Abiler. Kocaman tüy var ya, bu ne?
Evet ya, bu ne? Bizden mi yaşıyor bu?
Acaba bizim tüyümüz mü? Neyse ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız.
Bir hatamız varsa söyleyin arkadaşlar.
Daha daha çok böyle bölümler gelmesini istiyorsanız kuzenimle abone olmayı unutmayın. Neyse, görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.